Arkadaşlar herkese selamlar.
Selam.
Bugün B M W'nin merakla beklenen elektriklisiyle birlikteyiz. B M W i X bir.
B M W'nin en uygun fiyatlı elektrikli modeli olacak.
Evet.
O yüzden de heyecanlıyız. Bakalım neler değişti. Biraz da zaten benzinliğiyle ilgili de fikrimiz var. Ancak çok meraklandıran ve heyecanlandıran bir otomobil olacağını hissediyorum. Bakalım nelerle göreceğiz.
Aynen abi, niye heyecanlandırıyor? Bir de şöyle bir önemli noktası var bunun. Biliyorsunuz Türkiye'nin otomobili, yerli otomobil Togg. O da yüzde yüz elektrikli olacak ve segment olarak i X bir ile aynı segmentte. Yani bu sınıfta hangi otomobiller var? E, Volkswagen I D dört var. Onu da geçtiğimiz yıl yine Tannistest'e geldiğimizde kullanmıştık. Onu da buraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Dolayısıyla çok merak edilen Togg gibi bir otomobille rekabet edecek premium segmentteki kompakt bir S U V ile beraberiz. E, çift elektrik motoru var. sıfır yüz hızlanması beş nokta yedi saniye. Yani bütün teknik detaylardan içeri girince bahsedeceğiz ama en azından neyle karşı karşıya olduğumuz hakkında fikir vermesi için birkaç ufak bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Evet abi, istiyorsan tasarımla direkt başlayalım.
Hadi bakalım.
Bu üçüncü nesil X bir. İlk nesil X bir ile benim kayınpederimden dolayı tanışıyorum. <laughs> Abi kendisinde iki bin on dört model var. O yüzden X birleri gayet yakından tanıyorum. Nedir ne değildir diye. Üçüncü nesil bambaşka bir X bir olmuş. Yani daha önceki ilk iki nesli unutabilirsiniz. X bir kullanıcıları varsa belki beğenmedikleri özelliklerin artık bu otomobilde olmadığından emin olabilirler. Dolayısıyla bambaşka bir X birden bahsediyoruz.
Evet.
Ama bu otomobil tabii X bir değil, i X bir. Ne anlama geliyor? yüzde yüz elektrik. İşte burada zaten tamamen kapalı böbreklerden bunu anlayabiliyoruz. Yanlardaki bu hava girişleri yine aerodinamik etkiye katkı sağlaması açısından önemli. Farları çok güzel oldu ya bu nesil. Yani iki serisi Active Tourer. Benim de İspanya'da kullandığım Ufuk abi hatırlıyorsun, Active Tourer'da da benzer far tasarımı vardı. B M W L E D farlar yine burada da kullanılıyor. Gündüz farları biraz daha artık şekli değişti. Bunlar eskiden Angel Eye, melek gözü olarak adlandırılıyordu ve bence sektöre yön veren gündüz farı tasarımı B M W ile birlikte ortaya çıktı. Sonrasında diğer markalar da bunu takip etti ama B M W burada hala yön vermeye devam ediyor sektöre.
Bu konuda ben bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Eskiden biz böyle farları falan anlatmazdık işte far yani. No. <laughs> Şimdi artık yani öyle bir noktaya geldik ki markalar far konusunda inanılmaz tasarımlar ve mühendisliklere imza atıyorlar.
Tek, evet abi.
Ve dolayısıyla da biz de işte kristaliydi, lediydi, farklı tasarımlarıydı. Bunları anlatmaya başladık. O yüzden ama çok da güzel oluyor. Yani arabaya da çok böyle farklı bir şey veriyor, ruh katıyor, çizgi, karakter katıyor.
Evet, karakter katıyor. Doğru, doğru.
Dolayısıyla B M W de bu konuda öncü.
Gündüz farları hem de far teknolojisi açısından dediğin gibi öncü markalardan birisi.
Evet.
Burada ayrıca bir gizlenmiş radar sistemimiz bulunuyor. i X'ten belki hatırlarsınız. Onda böyle burada rezistanslar da vardı. Burada yok. Kapalı, muhtemelen içine gömdüler onu ya da daha farklı bir teknoloji kullandılar. Bilmiyorum, şurada bir şey var, böcek varmış. Önemli değil.
Burada bir kameramız bulunuyor, ön kameramız. Dilerseniz yana doğru geçebiliriz. Ha, şurada bir de i logosu var. Yani bunun bir elektrikli olduğunu vurguluyor. Keza aynı şekilde logonun etrafındaki mavi şerit de bunu vurguluyor. Bakayım, yok, açılmıyormuş bu.
Evet, evet.
B M W X'in cam suyu doldurma kısmı buradan açılıyor. Bunda öyle değil. Kaputu açabiliyoruz. Kaputu açıp dolduruyoruz. Evet, yana doğru geldiğimizde mat renk inanılmaz duruyor. Yine bütün hatlarını belli ediyor otomobilin. Bu altta ok şeklinde abi, yandaki şey farkındaysan çizgi geliyor ama burada bir dalgalanmaya ve altta bir dalgalanmaya sebep oluyor. Yani uzaktan baktığında aslında buraya böyle bir ok saplanmış ve şey kaputu dışarı doğru şişirmiş gibi görünüyor. Güzel bir görüntü. Omuz çizgisi yine gayet B M W'nin tipik dinamik. Yani E otuzlardan, E otuz altılardan hatırlayacaksınız. B M W her zaman yere paralel çizgilere sahiptir abi. O yüzden çok sevilir. B M W bu çizgilerini hala korumaya devam ediyor.
Evet.
Yani ne kadar böyle şurada mesela yukarı doğru çıksa da buradaki omuz çizgisi hala dümdüz bir şekilde kalmaya devam ediyor. Kapı kolları gizli. Yine yani yukarı doğru çekince açılıyor. Bunu i X'te tuş şeklinde yapmışlardı ama dört serisi Gran Coupe'den beri iki serisi Active Tourer'da da aynı şekilde kullanılıyor.
Evet.
Burada şarj portumuz var. Hemen buraya gelmişken bahsedelim. Burada A C şarjdan on bir kilovatla şarj edebiliyorsunuz. D C'den de yüz otuz beş kilovatla şarj olabiliyor. altmış beş kilowatt saat yaklaşık batarya kapasitemiz mevcut. A C'den bunu yaklaşık yedi sekiz saatte doldurabiliyoruz. D C'de de otuz dakikada yüzde ondan yüzde seksene doldurmamız mümkün. Güzel bir şarj imkanı sunuyor bize. Kapatabiliriz. Burada, bu arada burada B M W'lerde ışık oluyordu genelde ama galiba bunda ışık yok ya da şu, şu anda yanmıyor. Evet. Bu arada bugün bu kullanmış olduğumuz otomobil B M W'nin ön üretim otomobillerinden birisi. Bize bir tane B M W mühendisi eşlik edecek. E, sonuçta bu otomobiller seri üretim değil, hala gelişme aşamasında otomobiller. Ne zaman Türkiye'ye geleceğiyle ilgili ilerleyen dakikalarda bilgileri sizle paylaşacağız. O yüzden bizimle kalmaya devam edin. Son olarak jantlardan da bahsedelim abi. Jantları nasıl buldun?
Bence güzel jantlar.
Benim de çok beğendiğim bir jant tasarım. Bu üç serisinde de buna benzeyen bir jant vardı. Elmas kesimine iç kısımları siyah kaplı, dışı böyle dümdüz, pürüzsüz bir yüzey. Kaç inç bu? on dokuz var mı? on dokuz yirmi inç falan herhalde, bakayım. Evet, iki yüz kırk beş kırk yirmi.
Yani biliyorsun elektrikli otomobillerde biraz da aerodinamik düşünülerek farklı bir jant tasarımı oluyor.
Evet. Jant tasarımı.
Ben çok fazla beğenmiyordum ama işte B M W bu konularda daha farklı düşünüyor. Gerçekten çok herkesin sevebileceği bir jant tasarımı gerçekleşmiş.
Muhte- Muhtemelen bu otomobil M donanımında olduğu için standart versiyonda bu şekilde gelmeyecektir jantlar. Çünkü bunun üstünde, jantın üzerinde de yazdığı gibi bu B M W Individual, yani özel seri bir jant.
Individual. Evet.
Evet, geldik benim en sevdiğim kısma. Ben arkasına bayıldım. Yani yine stoplar taşmış arabanın dışına. Buralarda böyle bir form kazanmış. Yine bu cam dışarıda duruyor. Plakalığa doğru böyle bir girinti yapmışlar. Yani oldukça şık duruyor. Ben çok beğeniyorum arkasını. Güzel.
Spoiler da oldukça şık duruyor.
Spoiler da çok güzel aynen. Şunun büyüklüğüne bak abi. Camın yarısı kadar spoiler var ya.
Evet.
O zaman bir de bagajına bakalım.
Hadi bakalım.
beş yüz litreye yakın, dört yüz doksan litre falan. Yani devasa bir bagajı var. Yani bu segmente göre bence gayet iyi bir değer. Alt tarafta burada kabloları koyacak kocaman bir alan yapmışlar. Hatta bu arkaya doğru gidiyor. Ha, onu da şöyle göstereyim. Ha, bu güzel. Bak onu kaldırdığında da duruyor çıt çıt diye. Uğraşmıyorsun böyle tutup burada iki büklüm olmuyorsun. Bu güzel. Hatta şunu bile istersen koyabilirsin ama sağlık kiti önemli, burada dursun. Bunu da kapatıp geçelim mi yavaş yavaş?
Gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Elektrikli X birin test sürüşüne başladık. Bir konuğumuz var. O da Harry. Selam Harry.
Yes.
Hi.
Hayır.
Hi.
<laughs>
Bunun nedeni şu, ilk üretim olduğu için arkadaşlar bizim yanımıza herhangi bir sıkıntı olursa, otomobille ilgili bir teknik arıza olursa problem, müdahale etmesi için de bir kontrolör arkadaşı yanımıza koydular. Biz de onunla beraber şimdi otomobili tanıtmaya başlayacağız.
Aynen. Hep de benim şansım abi. Arabayı düzgün kullanacağım. <laughs> Böyle bir gazlayacağım, edeceğim diyeceğim. Birileri kontrole geliyor başımda polis gibi. <laughs> Nasıl bir şans bu anlamadım.
İşte ben biliyorsun sana vermiyorum arabaları. Ben gazlıyorum, sen...
Valla çok keyifli. Yani çıkalı daha herhalde bir on beş kilometre falan olmuştur. Şu an yüzde yetmiş biri dolu bataryaların, iki yüz otuz bir kilometre menzil veriyor. Spor modda gidiyoruz. Ben şimdilik bir konfor moda alıp olayım ya da ne var burada? Personal'ı alayım. Sporda biraz gergin çünkü otomobil. Benzinli X biri kullandık. Yani yeni X bir ile ilgili bir fikrimiz vardı. Onu da çok beğendik bu arada. Gerçekten başarılı bir otomobil olmuş. Ama bu elektriklisi gerçekten işi bambaşka bir noktaya götürmüş. Yani sessizliği olsun. Şu an mesela benim gözüme çarpan, hani yani daha doğrusu kulağıma gelen diyeyim abi, tek şey bir, birazcık lastik yuvarlanma sesi. Onun dışında bir rüzgar sesi ya da herhangi rahatsız edici bir ses asla gelmiyor.
Yok, doğru söylüyorsun.
Aynen. Genel olarak kabin içinde bir sessizliğin hakim olduğunu söylemek mümkün. Sadece bu asfalt da tabii çok böyle tutunan bir asfalt olduğu için ve ayrıca yağmur da yağdığı için birazcık bir gürültü yapıyor ama o kabul edilebilir düzeyde.
Evet.
Onun dışında iç mekanla ilgili zaten çok da söyleyebilecek bir şey yok. B M W her şeyi zaten burada gayet derli toplu toparlamış. Yine B M W'nin daha önce test ettiğimiz modellerinde olduğu gibi bütün kumandalar buradaki ekrandan artık kumanda ediliyor. Burada bir iDrive tuşu artık yok. Tamamen her şey dokunmatik olarak buradan kumanda ediliyor.
En sevdiğimiz.
Evet, kesinlikle. <laughs> Ve klima mesela Ufuk abi biliyorsun ben klima ile ilgili hep diyorum ya işte o fiziksel bir tuş olsun vesaire diye.
Evet.
Yani bu sevdiğim bir düzen. Çünkü altta bir bar var incecik ve onu dokunduğunuz zaman klima menüsü açılıyor ve her şeyi burada net bir şekilde görüp rahatça kumanda edebiliyorsunuz.
Evet.
Müthiş.
Kapatmadan ben şunu bir ateşleyeyim biraz.
Heh. Heh, güzel.
Koltuk ısıtmayı açtım.
Koltuğa bir odununu atsan abi yansın o. Şimdi mesela yine sevdiğim bir özellik, ses açma tuşu burada. Tamam, ben direksiyonun üzerinden buradan açabiliyorum ama aynı zamanda fiziksel olarak buradan da sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Harika. Zaten Harman Kardon ses sistemi de mevcut. Buradan böyle bir kolçağın altına ulaşabiliyorsunuz. Orta kol dayamanın altına buradan erişebiliyorsunuz.
Burada bir şey söyleyeceğim.
Lütfen abi.
Çok güzel de sadece senin kullanımına sunulmuş bu.
Ha, böyle bana göre, ben kendime <laughs> göre yaptırdım aynen.
<laughs> Yani böyle açılınca e tabii yani hani sürücünün yanındaki yolcu da Buraya bir şeyini koyabilir aslında.
Yandaki, evet. Doğru.
Niye böyle yaptılar bilmiyorum.
Aynen. Doğru söylüyorsun abi. Evet, böyle açılıyor.
Ama tabii böyle açmak da bir, bir sıkıntı olabilir. Bu da bir çözüm aslında.
Ya evet. Aynen.
Yani tercih.
Çünkü buradaki düzen, buradaki düzen de birazcık değişik. Yani burada bir yine uçan konsol diyebileceğimiz bir tasarım söz konusu. Altı boş.
Boş.
Yine bu cep telefonunuzu buraya koyuyorsunuz ve kablosuz olarak yine de bu kilidi bastığınızda telefon sağa sola savrulmadan kablosuz olarak şarj olabiliyor. Bu da harika bir özellik bence. Burada bardaklığımız var. İki tane Type-C çıkışımız var telefon şarjı için. Arkasındaki bu gözde zaten burada kocaman, onu söylemiştik. Kapı içi ceplerin genişliği biraz daha geniş olabilirmiş ama bence buraya bir litrelik şişe bile sığabilir gibi. Yani arka tarafa doğru daralıyor ama e, burada yine bagajın elektrikli olarak açılmasını sağlayan tuş yer alıyor. Yani her şey yine tipik bir B M W ve olması gerektiği yerde. Şu vites seçiciyi de seviyoruz artık. Bu da, bu da oldukça güzel olmuş.
Evet.
Evet, yani iç mekanla ilgili söyleyebileceğim sen son olarak Ufuk abi unutmadan bence asıl önemlisi arkadaki yaşam alanı, diz mesafesi inanılmaz bir boyuta ulaştı. Yani neredeyse bir önceki X üç kadar geniş bir diz mesafesi var arkada. Arka koltuk sırtlıklarının yatırılabiliyor olması büyük avantaj.
Evet.
Bizimle birlikte şu an seyahat eden arkadaşımızın olduğu gibi ya da benim gibi iri insanlar bile rahat edebiliyorlar arka koltuğu yatırınca.
O nasıl şu anda arkada?
Bence Bence gayet rahat abi. Bir tek senin koltuğun belki bir tık geride ama sen pozisyonu bozma çünkü kamerayı <laughs> sana göre ayarladık.
Hı. Ha, tamam.
Oldukça rahat bir şekilde arkada oturabiliyorsunuz. Onu da söylemiş olayım. Şu göbeği döndükten sonra kalan yerden devam edelim abi şeyden.
Bir, bir elektrik teknik özelliklerine bir bakalım, değil mi?
Evet. Teknik özelliklerinden evet bahsedelim.
Ondan sonra da izlenimlerimize devam edelim.
Onları da senden dinleyelim bence. Sendeki bilgi notlardan.
Ben şimdi başlarım.
Aynen abi.
Arkadaşlar teknik özelliklere bakarsak iki elektrik motoru var. dört çeker bir araçta söz ediyorum. altmış dört nokta yedi kilowatt saatlik bir bataryadan söz etmek mümkün. Menzil olarak bakıldığında dört yüz on üç ile dört yüz otuz sekiz kilometre bir yol imkanı sunuyor.
Evet. iki ton ağırlığında ve üç yüz on üç beygir gücündeki bir otomobil için bence iyi bir değer.
Evet.
E, çift elektrik motor var sonuçta baktığınızda. Bataryalar da zaten yine otomobilin zeminine gizlenmiş. Yani ağırlık dengesi de gayet iyi.
Evet.
Ama iki tonluk bir otomobilden bahsediyoruz. Bu menzil bence iyi.
Yani bu kadar bu kadar menzil sunması doğrusun. Evet, biraz önce söylediğim üç yüz on üç beygir güç üretiyor.
Evet.
dört yüz doksan dört Newton metrede torka sahip.
Yukarı yuvarlayalım. beş yüz Newton metre tork diyelim abi.
beş.
Evet, baya, baya, baya iyi bir değer yani.
Hadi tamam, ha, yani şey olmasın. yüz seksen kilometre maksimum hız veriyor.
O da başarılı.
Ee,
Elektrikli otomobillerde biliyorsunuz tabii ki işte i dörtte, i X'te biz çok daha yukarı rakamları gördük ama sonuçta bu şu an B M W'nin en ulaşılabilir, yani giriş seviyesindeki elektrikli modellerinden biri.
hı.
Yani uzunca bir süre belki öyle olacak. Elektrikli bir serisi belki gelir mi bilmiyorum ama gelene kadar en azından en ulaşılabilir elektrikli B M W bu olacak.
Ee, son, son olarak sıfır yüz beş nokta yedi deneyelim değil mi?
Dolayısıyla heh, söyle abi sen. Tabii deneyelim. Uh, can we, can we try zero to one hundred acceleration?
Yeah, five, yeah, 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 we know.
Yeah, no, no, we, we, we know, we know, we know that. Just can we try it?
Is it true or fake?
Okay.
<laughs> No fake yok.
Oh, we can, we can try it right now, right? Okay. Okay. After the car behind me pass me.
Evet arkadaşlar, bir düzlük bulduğunda Aslan bir sıfır yüzü deneyecek.
Evet.
Konuğumuza da sorduk. Şimdi ayıp olmasın, adamı şey yapalım.
Adamı işinden etmiyor.
E, işinden etmeyelim.
<laughs>
<laughs> sıfır yüz sport aldık.
Evet.
Hadi o zaman yüz.
Wow.
Okey. Yani altı buçuk falan gibi bir şey oldu gibi.
Güzel. Güzel uzuyor.
Ha? Altı, altı nokta az.
Yani evet, şu an ağırız tabii abi. Ağır iki, <laughs> iki yüz kilo <laughs> abi artı ben iki yüz, iki yüz kiloyuz ikimiz, belki daha fazlayız yani.
Çünkü abimiz bayağı bir şey.
<laughs> Güzel. Yani bence şey iyi. Ara hızlanmalarını da şimdi biraz bakalım. Hiç fena değil. Buradan Iconic Sound. Aa, bunlar kapalıymış sesler bak. Normalde ses var.
Hmm.
Hans Zimmer'in yaptığı sesler evet bu otomobile de taşınmış.
Hans, biz Hans Zimmer'e hayranız. Çünkü biliyorsunuz Oscar ödüllü birçok filmin müziklerini besteleyen kişi. B M W ile de özel bir çalışma yapıyorlar.
Zimmer
B M W'nin bütün elektrikli otomobillerinde onun imzası var.
İmzası var.
Sesinin imzası var. Çok böyle heyecanlandıran seslerle karşılaştık.
Yine şimdi bir tane daha yapacağım abi hızlanma. Tabii biraz ara hızlanma gibi olacak ama gördüm orada bir araba çıkıyor.
Şu, şurada bir araba çıkacak gibi bekliyor vallahi.
Aynen. Aynen. O da bizi bekliyor.
Çok güzel.
Ben beğendim. Keyif aldım. Türkiye'de kesinlikle şans bulacaktır. Ne zaman gelecek Türkiye'ye?
Benim hatırladığım kadarıyla iki bin yirmi üç beklemek gerekiyor. İlk üç ay deniyor.
Aynen. Evet.
Mart mı olur, Nisan mı olur?
Yani ben de Mart'ı bulacağını söylediklerini hatırlıyorum.
Mart'ı.
Yani önümüzdeki yıl Mart ayında bu otomobil bir gecikme olmazsa Türkiye'de satışa sunulmuş olacak. Tabii fiyatları konusunda şimdiden bir şey söylemek kolay değil. Şu anda yeni gelen, yani normal benzinli motora sahip X bir bir nokta altı milyon T L'ler civarında.
Evet.
E, bu otomobilde muhtemelen iki milyon sınırına yakınlaşacaktır diye tahmin ediyorum fiyatı. Belki iki milyonun bir tık altında olacaktır. Bilemiyorum. Onu geldiği gün konuşuruz ama sonuçta rekabet edeceği araçlar belli. Togg'un da bence ciddi bir rakibi olacak.
Evet.
Kompakt S U V segmentindeki elektrikler.
Ama şunu söylemekte fayda var. Yani Togg'da iki motorlu bir versiyon da olacak.
Tabii.
Ama onun yanı sıra bir tek motorlu bir versiyondan da söz ediliyor.
Doğru. Doğru söylüyorsun abi. Aynen.
Yani ikisinin arasındaki fiyat farkı tabii biraz daha farklı oluyor.
Yani farklı olacak tabii. Yani şunu da evet kesinlikle belirtmek gerekiyor. Bizim kullanmış olduğumuz bu iki motorlu versiyon Togg'un da zirve modeli olması planlanan iki motorlu versiyonla rekabet edecek. Ee,
Artı B M W aynı zamanda bir premium marka.
Tabii B M W artı bir premium marka, aynen.
<laughs> Yani onun
Ya gerçi şöyle, evet haklısın abi. Doğru söylüyorsun. Yani Togg'un böyle bir iddiası yok ama yine de ortaya çıkacak ürünün premium kalitesinde olacağını söylüyorlar. Onu da yaşayarak göreceğiz tabii.
onu duyduk.
Evet.
Şu anda hani kimse görmeden Evet ama seçilen malzemeler, premium markaların da kullandığı malzemeler, aksesuarlar olduğu söyleniyor.
Ama görmeden de bilemeyiz. Tabii doğru söylüyorsun. Doğru.
Bazı şeyleri duyuyoruz. Göreceğiz zaten çok yakın bir zamanda bunu göreceğiz.
Yaşayarak görürüz. Yakın zamanda evet.
Bu modelin lansmanına gittiğimizde Türkiye'de yetkililerle de görüşme şansına sahip olduk. Evet tamam, yani benzinli versiyon şu anda satışa sunuldu. Bayağı da talep görüyor bu model. Ama elektrikli versiyonda bekleyen bir o kadar da insan olduğunu söylemişlerdi.
Evet.
Yani telefon açan, ayırtmak isteyen, ön sipariş vermek isteyen, yani dolayısıyla Türkiye'de elektrikli otomobillerle ilgili enteresan bir müşteri potansiyeli var. Bu otomobil de, bu model de bunun daha da büyümesine etki edecek gibi görünüyor. Hı?
Görünüyor. Evet abi.
Değil mi?
<laughs>
Arkadaşlar bize yani kalsa biz saatlerce konuşuruz ama artık buraya kadar diyelim.
Evet.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen videolarımızı likelamayı, yorum yapmayı unutmayın. Motivasyonu bunlarla alıyoruz sizden. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.